E, herhangi bir Hı?
Eskiden sarı e, telefon defterleri vardı böyle kalın.
Sayfalar. Evet. Aha.
E, O evet, onun görevini gören bir şey.
Ona benziyor. Evet. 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 Aynen. Aynen öyle. Ve e, Bursa'nın gerçekten en önemli eseri diyebileceğim Bursa Kütüğü Kamil Kepecioğlu'nun, kendisi Halkevi Tarih Tetkik Kolu'nda ve gece gündüz buna çalışmış, bitirememiş hatta büyük oranda. İstanbul Ansiklopedisi'nin öncülü olduğu söylenir. Reşit Ekrem Koçu'ya ilham verdiği söylenir bazı kişiler tarafından. Ee, kadı sicillerini aynen oturup tek tek okumuş ve onlardan hikayeler tespit edip Bursa hanları için ayrı müstakil kitap yapmış. Bursa hamamları için de müstakil kitap yapmış. E, gene o elde ettiği verilerden. Ee, gerçekten çok önemli bir eser. Bu da haritada yer alıyor. Fakat onlara ben düzeltmeler yaptım. Birkaç tane bazı bilgilerde hata oluyordu Kamil Kepeci'nin bilgilerinde. Onlara ek yaptım. Geri kalanı Kepecioğlu'nun cümleleriyle direkt aldım. Biraz sadeleştirdim tabii. Biraz dili eski olduğu için. Fakat yani çok önemli bir eser. O da haritalandırıldı yani, onu da söyleyeyim. Musa Ataş'ın yazıları. Musa Ataş'ın yazıları da bin dokuz yüz yirmi altı ve otuz arasında dedim ya, Cumhuriyet dönemi imarları var diye Bursa'nın. Ee, mesela bugünkü Atatürk Caddesi'nin, e, açılması. Aslında Atatürk Caddesi öyle bir cadde değil. Böyle böyle gidiyor. Birazdan göstereceğim. Ee, onları yazmış. Daha bir sürü inanılmaz yazılar var. Kimini kitapta yayınlamış, kimi gazeteler arasında kalmış. Yine onlar da istifade et, istifa et, istifade ettiğim kaynaklar arasında yer almakta. Mehmet Şemsettin Ulusoy, Mısır Dergahı'nın son şeyhi. Ee, burada da belirttiğim gibi üretici bir melankoli içerisinde görüyorum onu. Çünkü bir devrin bittiğine şahit oluyor. Ve, e, kendisi tabii çok iyi Arapça, Osmanlıca, Farsça bildiği için onlardan bir sürü eser üretmiş. Ve yaklaşık altı cilt diye biliyorum. E, camiler, medreseler, kütüphaneler hepsini tek tek yazmış. Ve hem kendi çocukluğundan, şimdi kendisi Sufi gelenekte olduğu için dediğim gibi Halveti Mısri Dergahı'nın son şeyhi, e, kendi tabii kulaktaki bilgileri de yazmış. Diğer tekkelerin defterlerindeki bilgileri de yazmış. Çok önemli bir şahsiyet. Evet, Eduard Lacasse. Şimdi bunun aslında çok projeyle alakalı değil çünkü buradan biraz zor bilgi çıkıyor da. Bu benim, e, yaklaşık bir buçuk yıldır uğraştığım bir iş. Bursa tüketim tarihi çalışması yapıyorum ayrıca. Bursa'da mesela bundan yüz yıl evvel parfüm, gömlek nerede satılıyordu, ne kadara satılıyordu, o bilgiler de var. Kim nasıl giyiniyordu, onlar da var. Ne yeniyordu, konserve ne zaman gelmişti. Yani tam böyle gündelik hayat tarihi çalışması, o ayrı bir çalışma olarak var.
Ee, Edouard Lacasse, az evvel bahsettiğim Bursa Ticaret Komitesi'nin, Fransız Ticaret Komitesi'nin genel sekreterliğini yaparken yüz elliye yakın rapor yazmış ve bunlar Revue Commerciale du Levant'da yayınlanmış. Ee, bu da gene az evvelki şey gibi, ana oryantaller gibi birbirleriyle ilişkili kaynaklar. Orada da Bursa'nın imar faaliyetleri hakkında bilgiler var, yani onu söyleyeyim. Hı. Evet. Bu Suphi Bey haritasından, fakat Suphi Bey haritasının kopyası yapılmış oradan. Ee, yaklaşık herhalde iki yüz üç yüz yıl boyunca çarşıdaki bu iç bedestenin bu şekilde kurgulandığını düşünüyorum. Ee, ve bin dokuz yüz altıdaki Saray Caddesi'nin genişletilmesi, açılmasına kadar terziler ve diğer tüketim mallarının satıldığı yer burası, iç bedesten. Kuyumcuların yer aldığı ve, e, dikiş makinecilerinin, dikiş makinesi mağazalarının yer aldığı alan burası. Gördüğünüz gibi isimler yazıyor zaten. Hafaflar Çarşısı da ayakkabıcılar. Yani bütün gündelik, e, kıyafetlerin ve diğer ürünlerin alındığı. Dikkat ettiğiniz üzere kuyumcular tam şurada. Çünkü kuyumcuların korunaklı bir yerde olması gerekiyor. Daha iç, iç kısımda kalıyor. Ee, dikiş makinesi mağazaları da Kuyumcular Çarşısı'nın içinde yer alıyor. O da muhtemelen güvenlik sebebiyle. Çünkü belki direkt çantayı alıp kaçabilirler yani. Bu dikiş makinesi lafı açılmış ki onu da söyleyeyim. Bursa çok erken dikiş makinesiyle tanışıyor. bin sekiz yüz seksenlerde Singer'in ve White, bu İngiliz White, e, döküm makineler var. Onların örneklerini ben hiç görmedim. Burada mesela bir tane var. Ağamcıyan mağazasının reklam ilanı. Ee, o da Kuyumcular Çarşısı'nda olduğunu söylüyor. Yani bu şekilde çalışıyorum aslında. Bunu da biraz göstereyim. Reklam ilanını buluyorum. Bursa Hüdavendigar der şeyinden, gazetesinden. İnceliyorum ne anlatıyor, ne yapıyor. Mesela burada zarafet mağazası var. Zarafet mağazası da ayakkabı satıyormuş. Onun hakkında bilgiler var. Konumu, adresi yazıyor. Bunlar bin sekiz yüz doksanlara ait reklam ilanları bu arada. Tam şimdi hatırlamıyorum. Evet, yani çarşı içiyle ilgili bunu söyleyebilirim. Birazdan göstereceğim. Ee, çarşı ile ilgili de Hanlar Bölgesi ile ilgili bir anı taşı planım da var. Zaten Büyükşehir Belediyesi'nde bir anı taşı projesi var. Sokaklara anı taşları yerleştirip orada yaşamış. Mesela Zeki Müren'in evinin olduğu sokak, Zeki Müren burada yaşadı diye Avrupa'da örneklerini gördüğümüz tarz taşlar. Ben de onu sosyoekonomik şekilde, e, bir anı taşı olarak Hafaflar Çarşısı'nın burasıydı tarzı aklımda var.
Bir diğer çalışma metodum da fotoğraf okuması. Ee, Bursa'nın hemen hemen her fotoğrafının yüksek çözünürlüklü hali elimde var. Onları açıyorum, inceliyorum, ee, ve haritalar üzerinden ne nereye tekabül ediyor tahmin etmeye çalışıyorum. Örneğin Ahmet Vefik Paşa'nın yaptırdığı söylenen ama kimin yaptırdığını bilmiyorum. Tam emin değilim. Bir tiyatro binasından söz ediliyor. Saliha Hoca ile bunu biraz konuştuk. Bu tiyatro binası olabilir mi diye. Çünkü ışıklık var üstünde. Ve konum olarak tam uyuyor. Yani gerçekten haritadaki konumu ve tarif edilenlerin hepsi hükümet konağının karşısında. Yani şu az evvel caddeyi gösterdim ya size, hükümet caddesi dediğim. O dükkanların arkasında burası olduğuna her şeyi işaret ediyor ve Ahmet Vefik Paşa'nın yaptığı tiyatro binası muhtemelen bu. Bu da tiyatronun bileti. Bunun, bunun çıkma hikayesi de çok ilginç. Ee, Sinan Çuluk'un bir çalışması var, Ahmet Vefik Paşa soruşturması diye. Soruşturma dosyasında tiyatro bileti çıkıyor ve o sayede bizim günümüze böyle bir tiyatro bileti ulaşmış oluyor, ulaşıyor. Ee, bu fotoğrafı da çok seviyorum. Bunu Basel'de bir arşivde denk gelmiştim. Biraz netleştirdim. Ee, bunun üzerine biraz anlatma, anlatım yapabiliriz. Şu gördüğünüz, bir dakika. Hop. Şu gördüğünüz Fransız Konsolhanesi binası, Gregor Bay hikayesini biliyorsunuzdur hepiniz. Gurabani, Laklakan vesaire. Ee, biliyorsun, biliyorsanız anlatayım.
Biliyoruz.
Ha, biliyorsunuz değil mi? Tamam.
Tabii ki biliyoruz.
Ee, hikaye ama yani hikaye olarak. O burada herhalde, onun bahçesinde bir yerde. Gerçekten uzun yıllar konsolosluk burada. Sonra Muradiye'ye gidiyor. Oradan da zaten kapanıyor sonra. Bursa'da bir Fransız nüfus kalmadığı için. O bina bu. Ama onların mülkiyetinde değilmiş. Beşirzade diye bir adamınmış, konağıymış normalde. Irgandı Köprüsü'nü görüyorsunuz. Irgandı Köprüsü'nde Kepecioğlu'nun anlatımına göre kutnu kumaşını yapan esnafın konumlandığı bir yer. Onlar da gene su gücünden istifade ediyorlar. Şu gördüğünüz ayak kısmı var ya, hatta bu günümüzde burada bir kapı vardır. Kutnucu esnafı buradaymış. Kepecioğlu diyor ki Yunan ordusu Bursa'dan çekilirken köprüyü havaya uçurduğunda ee, kutnu, kutnucu esnafının tezgahları gözüktü içeriden. Çünkü o komple burası yıkılınca odalar gözükmüş içeride, bu kutnucu odaları.
Kutlu Gaziantep'e özgü bir kumaş değil mi? Bursa'da da mı var?
Evet, orada da var, Bursa'da da var. Çünkü e, ben de bilmiyordum. Sonra sanat tarihçilere sordum ve varmış. Hatta bin sekiz yüz seksenlere ait kutnu örneklerini de Fransa'da birkaç müzenin koleksiyonunda gördüm.
Bir şey söyleyeyim. Kutnu Bel sarma kuşaklık kullanılan kumaş çeşididir. Yani Antep'te de olabilir. Daha fazla orada şey yapıyor.
Aynen, tabii.
Saten örgüye yakın bir örgüdür. Ee, o açıdan her yerde bu kumaş aslında.
Ya havlu da mesela Denizli'de de var, Bursa'da da var aynı tarihlerde.
Hayır, oraya özgü bir kumaş gibi biliyordum da yanlış
Yok.
O
biliyorum.
Kumaş çeşidi.
sonradan bunlar hep yeni mesela
Sonradan sahiplendiler herhalde.
Marka haline getirmişler.
Marka.
marka haline getiriyorlar. Şimdi ben Bursa Bıçak Müzesi ile ilgili de çalışıyorum. Metinlerini hazırlıyorum. Bu, bu bıçak bıçak yok, şuranın bıçağı yok, buranın bıçağı yok. Aslında her yerde bıçak yapılıyor. Kentlerde, kasabalarda. Bu sonra markalaşıyor yani. Aslında olan şey bu ve Kültür Bakanlığı'nın işleriyle beraber bunları tescillendiriyorlar, markalaştırıyorlar. Yani Kutluca Antep'te de olabilir, Bursa'da da olabilir.
Kumaş çeşidi.
Kumaş çeşidi aynen. Ya da Antep'teki ustalar Bursa'ya göçmüştür zamanında ve burada bu işi sürdürmüşlerdir. Yani o da olabilir.
Yok şöyle. Antep'teki halkın giyim stiline daha uygun.
Hmm.
O sebepten orada yaşaması daha uzun sürdü. Ama bizim bu yöresi daha erken modernleştiği için bu sistemden vazgeçmiş oldular.
Ha, evet. Bu da güzel bir örnek.
Orada uzun süre devam etme, etti o kumaş çeşidinin kullanılması.
Tabii. Mantıklı. Şu binayı birazdan anlatacağım. Köprünün hemen dibindeki. Velhasıl böyle bir panorama sunuyor bize. Bu dört parça halinde. Sadece bu parçasını aldım ben. Ulu Camii'yi görüyorsunuz. Evet. Bursa'nın belki de en çok, Bursa'nın ilk rant alanı. Evet, aynen böyle tarif etmek daha doğru. Şu an bulunduğumuz alan Bursa'nın şu anki en büyük rant alanı, Odunluk bölgesi. Düşünün, köprünün yanında boş arsa var. Eğimli, hiçbir inşaata müsaade etmiyor. Oraya zamanla kaç, yani kaç kat çıkıyorlar, yapı yapıyorlar vesaire. Şimdi burası set başının şöyle bir özelliği var. Su sesi geliyor ve bir vadi içinde olduğu için hem seyyahların anlatıları hem de dönen fotoğraflarından görüyoruz ki gerçekten böyle otel ve kafe yapılmaya çok müsait bir alan. Günümüzde de öyle. Ee, ben çok zevk alıyorum set başında bulunmaktan. Halen o çirkin görüntüsüne rağmen. Ee, köprü görüyorsunuz. Bu bin sekiz yüz seksenlere ait bir fotoğraf. Köprünün ahşap bir şekilde altı e, şey taş yığma. Yanında boş bir arsa var. Taraçalandırılmış. Nitekim Suphi Bey haritasında da burası böyle taraçalı şekilde gözüküyor ve arsanın sahibinin adı yazmıyor. Mesela Suphi Bey haritasında bütün arsaların sahiplerinin adı yazıyor. Ta şeye kadar, e, Maksem'in üst, Eşrefilerin üstüne kadar arsaların isimleri yazar. Ya da diğer e, şey Altı Parmak tarafında da gene yazıyor. Sonra bu yapılıyor.
Bu, bu yapı ne?
Kim yapmış?
Otel olduğunu biliyoruz. Neymiş? İşte sonra gördüm ki Şark Yıllıklarına reklam ilanı Melek Setyan Oteli. Niye Melek Setyan? Çünkü diyor ki köprünün yüz yüze, köprüyle yüz yüze diyor. En face de Pont de Setbaşı. Ve aa, böyle bir reklam ilanıyla şey oluyoruz, kavuşuyoruz neresi olduğu bilgisine. Sonra şu harita çok önemli bir harita. Projenin kaynakları kısmında göstermedim galiba onu. Orada da otel diyor. Burada da Otel Nuriye diyor. Otel Nuriye de çok meşhur bir otel. Onu da birazdan anlatırım belki. Ee, bu sayede yapıyı otel olduğunu öğreniyoruz. Nitekim bunlar da otel. Şunlar da civardaki şu diğer yapılar da otel. Ve yapıya bin dokuz yüzlerin başında bir kat çıkılmış. Üst kat. Şu. Şu üst kat çıkılmış. Şu fotoğraftan da üst kat gözüküyor mesela. Bu tek katlı, e, yani şey cadde nizamındaki tek katlı. Altta iki kat daha var. Şurada gördüğünüz gibi. Bunun üstüne bir kat çıkmışlar. Sonra ne oluyor? Onu yıkıyorlar.
Ya.
Ve bu yapıyı yapıyorlar. Bu yapı da çağdaşlarıyla çok benzeşiyor. New York'taki diğer yapılarla. Zaten burada bir sürü mimar var. Bence ben çok yorum yapmayayım bu konuda. <laughs> Aslında bu konuda dersime çalışacaktım da çok şey yapmadım. Ee, bir ismi vardı bunun ama neydi?
Henebik diye bir mühendis var.
Öyle mi?
Henebik mühendis.
Hı hı.
Ee, o ilk defa Türkiye'de betonarme yapıları yapıyor. Bursa'daki de tek çalışması o Henebik tekniğiyle yapılan.
Hmm.
Ee, o dönem için önemli bir yapı.
Ben bu yapının ne için yapıldığını da araştırdım. Net bir bilgiye ulaşamadım ve biraz tahmin olacak ama bin dokuz yüz on üçte Bursa elektrik altyapısı yapılması planlanıyor ve bir elektrik santrali yapılması gerekiyor bu nedenle. Bu yapıyı yapıyorlar çünkü bir kaynakta geçiyor ki elektrik için santral binası yapıldı. Bu yapı da tam elektrik santraline, fakat sonra Balkan Savaşı patlayınca bütün hükümet bütçeleri kesiliyor. Kesilince elektrik altyapısı projesi ta bin dokuz yüz yirmi yediye kadar sarkıyor. Zaten bu yapı da elektrik firmasının genel merkezi olarak kullanılıyor. O inşaat sırasında bin dokuz yüz yirmi yedide gene. O evvel, ondan evvel de Şark Oteli olarak kullanılıyor. Atatürk'ün Bursa'ya ilk geldiğinde, e, halka konuşma verdiği Şark Oteli de budur. E, içinde sinema olduğu da söyleniyor sonraki tarihlerde, yirmili yıllarda.
Ben sinema biliyorum.
Hı?
Sinema biliyorum ben.
Evet, o sinema işte doksanlarda gene sinema oluyor. Sonra Burger King herhalde öyle bir şey.
Ee, zaten burada da otele benziyor şu perdelerden vesaire. Bir de bunun içinde bir pasaj varmış bin dokuz yüz onlu yıllarda yine ilk yapıldığında. Yani elektrik santrali binası olması kuvvetle muhtemel. Bursa'nın ilk betonarme yapısı herhalde budur.
Hı hı. Çok büyük ihtimalle.
Şu an başka bir örnek olmadığına göre budur. Şu da
Peki bu özel mülk mü yoksa genelde hani
şu an mı?
O yapıldığı dönemde diyor.
geçmişinden?
Onu bilemiyorum. Yani elektrik firması yapmışsa elektrik firmasının mülküdür. Elektrik firması da özel bir, yani Fransız yatırımcı. Şimdi ismini hatırlamıyorum, çok uzun bir ismi var. O
Şu anda o Y D Aş'ın kullandığı yapı elektrik firmasının yaptığı yapı olarak kullanılmıyor.
yirmi, yirmilerden sonra
Bir şey var ya aşağıda
o, o
yaptılar onu.
daha sonra mı yapıldı?
şey yirmi yedide yapılan o.
Aşağıdaki santrali, Me- Memnus'ta santral yirmiden sonra.
Aynen.
Hmm.
Bu bin dokuz yüz on üçte.
İlk ihaledeki.
Evet. bin dokuz yüz on ikide yani on üç, on iki, on üç arası bir plan yapılıyor.
Hı.
Şu Otel Nuriye az evvel gözüken, e, o da Bursa'nın ilk bilardo salonu da buradaymış bu arada, onu da söyleyeyim. Reklam ilanından gördüm. bin sekiz yüz doksan altıda açılmış. Yani tam böyle kaymak tabaka insanların gittiği lobisinde oturduğu bir otel imiş. Yanında da Protestan kilisesi var. O yapı tabii tamamen yıkılmış bin dokuz yüz otuzda cadde açılırken. Otel Nuriye de öyle yıkılmış. İşte tam oraya geldik şimdi. Şunu göstereyim ilk önce. Bu bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz altı arası olduğunu düşündüğüm Fransızca harita. Saray Caddesi Bur-, Bursa'nın modern tüketim bölgesi. Buradaki çoğu, e, yapının altına vitrinli dükkanlar açılıyor. Yani artık çarşıdan taşıyor o tüketim alanları. Muhallebiciler taşıyor oradan. E, bin dokuz yüz yirmilerde özellikle ünlü cadde, yani şurası, Milli Sinema'nın buraya açılmasıyla canlanıyor, çok ciddi şekilde canlanıyor ve muhallebiciler, e, çocuk, e, kıyafet mağazaları, tü-, e, tüccar terziler hepsi buraya konumlanıyorlar. Şu yapı da Bursa'daki Singer mağazasının ilk yapısı. E, sonra Cumhuriyet döneminde gördüğünüz gibi